Herkese merhaba, ben Orkun. Bildiğiniz gibi dünyayı kasıp kavuran koronavirüs artık Türkiye'de. Türkiye'de şu ana kadar bilinen koronavirüslü 2 vaka var. Dünya üzerinde koronavirüsüne yakalanan kişi sayısı 135 bin ve 5 bin kişi koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti. Koronavirüsüyle ilgili tonla doğru ve yanlış bilgi var. Bakalım vatandaşımız bu konu hakkında ne kadar bilgili? Onlara verdiğimiz yanlış bilgilere karşı çıkacaklar mı? Verdiğimiz yanlış bilgilere karşı çıkan vatandaşlarımıza 100 TL ödül vereceğiz. Haydi başlıyoruz. Maske satış fiyatları bu arada normalde 5-10 lirayken 180 liraya çıkarmış şerefsizler sağ olsunlar. Bizim maalesef milletimizde şöyle bir şey var. Mesela Elazığ depreminden sonra da ev kira fiyatlarını iki katına çıkarmışlardı. Çok büyük ayıp, çok büyük şerefsizlik. Burada 180 liraya maske satan birini bulursam döveceğim. Merhaba, nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ben Türkiye'deki ilk koronavirüs hastasıyım.
Evet.
Beni karantinaya almadılar çünkü birini öpüp sarılmadığım sürece bu virüs bulaşmıyor. Mesela şu an benden korkuyor musunuz?
Yok.
Hasta mısınız?
Evet, korona hastasıyım. Türkiye'de iki tane vaka var. Bir tanesi benim bu hastalardan.
Çok geçmiş olsun.
Karantinaya alınmadım ben. Çünkü birini öpüp sarılmadığım ya da çok yaklaşmadığım sürece hastalık bulaşmıyor. Siz mesela benden korkuyor musunuz şu anda?
Hayır, korkmuyorum.
Hayır, niye korkayım ki?
Bana sarılır mısınız?
Sarılmam yalnız.
Tabii ki de sorun yok.
Bir sarılalım ya, ne olacak bir. Peki sarılabilir miyiz?
Tabii ki.
Peki hastalık bulaşırsa size?
Korkmuyorum virüsten. Bağışıklık sistemi güçlü olunca bulaşmıyor bu hastalık.
Ben öpeyim o zaman seni.
Öper misiniz beni? Gerçekten şu ana kadar beni kimse öpmedi hastalıktan dolayı.
Niye?
Hasta olduğum için bulaşmasın diye hastalık.
Ne alakası var ya?
Korkmazsınız.
Alnıma yazılan gel.
Bir öpsem o zaman sizi yanağınızdan.
Hayır, onu
<laughs>
Çok böyle düşmemek lazım üzerine. Öncelikle dua ederiz. Allah inancımız varsa gerisi zaten Allah ne yazdıysa odur.
Hepsi yalan yavrum.
Öyle mi diyorsunuz?
Bence öyle.
Koronavirüs hastası yok mu diyorsunuz?
Yok.
Ne gibi önlemler aldınız?
En doğrusu temizlik.
Hiçbir önlem almıyorum.
Hiçbir şey.
Hiç.
Bir şey olmaz diyorsunuz.
Hiçbir şey olmaz. Kalabalık yerlerden uzak durma.
Kalabalık yerlerden uzak durmak.
Tabii etrafımız
Siz şu an kalabalık bir yerde değil misiniz peki?
Şu anda toplandılar, kalabalık olduk. Kaçmak.
<laughs> Şu an İstanbul'un en kalabalık yerlerinden birindeyiz.
Korku filmi gibi oldu.
Oğlum dedi ki anne kalabalık. İnadına oturdum şuraya.
Alıyorum burada oturuyoruz ne güzel bak halkla iç içeyiz.
Kalabalığa çıkma diyorlar genelde.
Niye çıkmayacağım ki ya? <laughs> Evde hapis mi yatacağım abi? <laughs> Öyle şey mi olur ya?
Vallahi hiçbir önlem almıyorum.
Hiç önlem almıyorsun.
5 vakit abdest alıyorum, namaz kılıyorum. Onun dışında bir şey yapmıyorum yani.
Peki mesela sirke için diyorlar.
İçmiyorum, hayır.
Siz bunlara inanmıyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Karşı çıkan bir hanımefendi oldu. Size 100 TL veriyoruz.
Şaka yapıyorsun.
Evet, verdiğimiz yanlış bilgilere ilk karşı çıkan siz oldunuz. Bizden 100 TL kazandınız.
Bilinçli vatandaş. Buyurun. Buyurun. Bu söylediğimiz bilgiler işte kelle paça içmek, sirke içmek, bunların hepsi yanlış. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. El sıkışmıyoruz. <laughs>
Ellerinizi bol yıkamayı, toplum içine çok çıkmamayı gibi şeyler duyduk.
Peki sirke için diyorlar.
Onu da duymadım.
Kelle paça yiyin diyorlar.
<laughs> Onları.
Onu da duymadınız. Beyefendi verdiğimiz bilgilerin yanlış olduğunu bize ispatladığı için şu an bizden 100 TL kazandınız. Buyurun. Buyurun. Tebrikler. <laughs> Koronavirüs Türkçe'ye Çin malı grip olarak çevrilmiş. Sizin daha iyi bir öneriniz var mı?
Bize vız gelir korona.
Vız gelir size korona.
Etkilemez.
Yani koronayı Türkçe'ye çevirecek olsanız ne derdiniz?
Aynı korona yakışmış bence virüse. Tabii, tabii yakışmış.
Yakışmış Türkçe'de korona. Beni karantinaya almadılar çünkü biriyle öpüşüp sarılmadığım sürece bu hastalık bulaşmıyor.
Şimdi böyle bir hastanın da kalkıp ben koronavirüs hastasıyım demesi de yani ben doğru bulmuyorum. Çünkü gözlerinizden bile parlama belli yani. Yani böyle bir hastalık sizde görmüyorum. Yani böyle bir olayda o sen miydin koronavirüs <laughs> bu şekilde.
Abimiz de biliyor, abimiz de biliyor, abimiz de bizden 100 TL kazanıyor. Buyurun. Teşekkürler. Biz sizi yanlış bilgilerle kandırmaya çalışıyorduk. Siz de doğru bilgilerinizle bizi yalanladınız ve bizden 100 TL kazandınız.
Teşekkür ederim. Yani ben de bu 100 TL'yi Kayıp Çocuklar Derneği'ndeyim. O iş için oraya vereceğim ben bunu.
Yaş 65, iş bitmiş.
Korkmuyor musunuz koronadan?
Ne korkacağım, Allah'tan korkuyorum. Ömür bittiyse korona değil kanserden ölürüm.
Şu an yanınızda oturduğum için korkuyor musunuz benden?
Hayır efendim, hiç korkmam. Panik bile yapmıyorum.
Biraz daha yaklaşsam peki size.
Panik bile varsa pek yanaşma. Yoksa yanaşabildiğin kadar.
Var, var.
Hayır yok. Yok olsa yanaşmaz sen bana.
Yanaşmayayım mı size? Şöyle biraz sarılsak falan korkar mısınız hastalık geçecek diye?
Varsa ben korkmam.
Merhaba, ücretsiz koronavirüs testi yapıyoruz. Katılmak ister misiniz?
Tabii niye olmasın?
Elimdeki cihazla 10 saniyede sonucunu alabiliyoruz. Sizce sizde koronavirüs var mı?
Zannetmiyorum.
Yok diyorsunuz.
Zannetmiyorum.
Varsa korkar mısınız?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Tedavisi var bunun. Koronavirüsün anlamı nedir? Her şeyden önce sonuç ölüm.
O zaman bir ölçelim biz sizi. Bir tutabilir misiniz şunu?
Tabii ne demek? Buyurun.
Şimdi şu şekilde ölçülüyor.
Evet.
Şöyle kartuşlarımız var bizim. Yanağınızdan, ağzınız içinden bir tükürük örneği alıyoruz. Bu aletin içine koyuyoruz.
Tamam.
10 saniyede bize sonucunu söylüyor.
Tamam.
Şöyle yapıyorum. Ağzınızı açarsanız şu yanağınızdan şöyle bir tükürük örneği alacağım. Tamam. Şimdi bunu kapatıyorum. Çalkalıyoruz bunu.
Evet.
Şimdi bu aleti şu şekilde tutuyoruz. 10'dan geriye doğru sayıyor gördüğünüz gibi. 10 saniye sonunda sizin virüs var mı yok mu sonucu öğreneceğiz.
Evet. Tabii. Dağılın hemen. Bence dağılın.
Ya biz bu testi daha önce çok kere yaptık. Bakın yani normal değer olması gereken değer 0 ile 500 arasında, sizin değeriniz 10.200 çıktı.
Felaket.
Bakın 10.200, 10.168 burada görebiliyorsunuz.
Evet.
Yani beyefendi de koronavirüs pozitif.
Evet.
Şu an siz bir koronavirüs hastasısınız.
Evet.
Şimdi sizi karantinaya almak zorundayız. Beyefendiyi götürelim, karantinaya götürelim beyefendiyi.
Yalnız kollarımı bırakır mısınız? Beraberce gidelim. Kolumu bırakın. Buyurun. Bunu tutmamanız lazım sizin.
Aa evet, onu...
Ay, şimdi mikrofonla da konuştuk.
Evet şu an bana da geçmiş olabilir, bir de çok yakından konuştuk.
Yani evet olduğu gibi. Şimdi bir de kendinizi ölçün.
Ama hemen geçmez, 15 günde çıkıyor sonuçta.
Ama siz bu toplum içerisinde bir de kendinizi ölçer misiniz?
Kendimi ölçeyim bir de. Peki. Peki ben de kendimi ölçüyorum.
Ben alayım onu. Nasıl olsa ben nasıl olsa virüslüyüm.
Bunu ben size vereyim. Tamam. Tamam. Bir de kendimi ölçeyim.
Evet.
Bakın bende 24 çıktı, sizde 10.168 çıktı sonuç.
O nasıl oluyor şimdi?
Ben korona hastası değilim, siz korona hastasısınız.
Ben korona hastasıyım.
Evet.
Şimdi şurada az önce yapmış olduğumuz yan yana durmamız size de bulaştı.
Evet.
Ya da burada şu toplumun içerisinde herhangi bir vatandaşı da ölçelim.
Ama işte ben... Ölçelim.
Tamam.
Açın ağzınızı.
Açın ağzını. Beraberce gidiyoruz ona göre ha.
Şimdi bizde virüs olsa olmasa belli olur ha.
Evet. 10 saniye içinde sonucunu göreceğiz. Beyefendi de 180 çıktı. Sizinki 10.168.
Ya o da aynı şimdi.
O da hasta değil.
O da değil.
O da değil, ben de değilim, siz hastasınız, evet.
Ben hastayım. Direktman.
Evet.
Aman benden uzak dur o zaman.
Aman abi.
<laughs>
Dağılın abicim.
Abi çok yaklaşmayalım.
Herkes dağılsın.
Abi çok yaklaşmayalım.
Herkes dağılsın abicim.
Seni şu an karantinaya götürmemiz gerekiyor. Ya da işte görmüşsünüzdür, kelle paça çorbası iyi geliyor. Bizim yanımızda bir kelle paça çorbası var.
Evet.
Siz bunu için. Biz sizi karantinaya götürmeyelim. Biz böyle yapalım bunu. Buyurun, bir kelle paça çorbası var burada.
Hadi
Bol sirke de var içinde. İyileştiniz mi? Nasıl hissediyorsunuz?
Harikasınız.
Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Aklınıza ilk ne geliyor bu fotoğrafa bakınca?
Koronavirüs.
Normal fotoğraf.
Bu arkadaş bir koronavirüs hastası. Duydunuz mu koronavirüsü?
Duyduk da.
Nedir koronavirüs?
Bir hastalık içeri aynı grip gibi bir hastalık.
Evet.
Salgın bir hastalık.
Evet doğru.
Koronavirüs.
Bu fotoğrafa bakınca aklınıza ilk koronavirüs geliyor.
Uzak Doğu ülkesi ya.
Öyle olsa seni dışarıda gezdirmezler ki.
Gezdirmezler diyorsunuz.
Evet, hemen karantina altına alır. Öyle şey mi var?
Beyefendi bize verdiği doğru bilgiden dolayı bizden 100 TL kazandınız. Buyurun.
Biz videoyu 4 gün önce çekmiştik. Videoyu çektiğimizde şu an Türkiye'de onaylanan 2 vaka vardı. Şu an 18 vaka olmuş. Bugün pazartesi. Lütfen çok dikkat edin. Hani şu an henüz Türkiye'de ne olacağı bilinmiyor. İtalya'da, İspanya'da, Fransa'da sokağa çıkma yasağı var ve çok fazla vaka var. Umarım bizim ülkede durum buraya kadar gelmez. Yine de çok dikkat etmek lazım. Hijyen kurallarına uyun. Mümkün oldukça kalabalık yerlere gitmemeye çalışın. Lütfen dikkat edin. Ellerinizi bol bol yıkayın. Tokalaşmayın. Yani çok fazla yeni tokalaşma yöntemleri çıkmış. Ayağıyla tokalaşan var, dirsekle tokalaşan var. Siz de öyle yapın lütfen, dikkat edin. Biz de elimizden geldiğince korona ile ilgili video çekip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.